Şok Market 1 Ocak 2021 aktüel ürünlerine gelin birlikte bakalım. Aqua su arıtma cihazı gelecek arkadaşlar. Şok Market'in Ocak 2021'in ilk kataloğunda kuruluma hazır full set halinde geliyor 499 TL. Kiwi'den blender seti de 500 watt gücünde 149 lira. Silvercrest USB'den şarjlı LED göstergeli su pompası 29,95. Buzdolabı sebze matı, bunu buzdolabındaki sebzeliğin altına koyuyorsunuz. Meyvelerinizi ve sebzelerinizi hemen çürütmüyor. 5 TL, ben kuruşları 99'ları yuvarlıyorum. Üçlü bulaşık makinesinde yıkanabilir ahşap kapaklı kaşıklı baharatlık 29,95 set halinde. Ahşap kapaklı erzak kabı bulaşık makinesinde bu da yıkanabiliyor. 2,3 litre hacminde 14,95. Ahşap kapaklı erzak kabı, bu da 2 litrelik olan biraz daha büyük ve dikdörtgen şeklinde 14,95. Şok Market 1 Ocak 2021 aktüel ürünlerinde Paşabahçe'den 12 parça çay takımı da gelecek 29,95 fiyatı. Paşabahçe'nin ikili Tokyo serisinden kase de geliyor değerli arkadaşlar. O küçük olan var ya 12 santim genişliğinde, büyüğü de 18 santim, set halinde 9,95'e alabilirsiniz. Şok aktüel ürünlerinde Paşabahçe ürünleri damga vurdu. Plastik kapaklı kavanoz. Özellikle turşular için gerçekten iyi oluyor ve cam sağlıktır diyoruz ya. 3 litrelik olan 15,95. 5'lik olsaydı güzel olurdu. Kapaklı mikser kabı da 3,5 litre hacminde görüyorsunuz. Üst tarafta böyle sıçramasın diye bir açık kapağı var. 10 TL. Waffle kurulama bezi 45'e 70 santim. Şok Market kataloglarında sıkça gördüğümüz ürünlerden 6 TL her biri. Üçlü el havlusu 30'a 30 santim. Bu da böyle mutfakta el kurulamak için filan güzel olur. 6,53 tanesi. Sofra bezi bildiğimiz geleneksel desen. BİM'e de A101'e de zaten hep aynı desen geliyor. Şok Market'e de 7 TL'ye 140'a 140 santimlik bu sofra bezi geliyor. 1 Ocak'ta Şok Aktüel kataloğunda tek kişilik pamuk akrilik battaniye 150'ye 200 santim 44,95, böyle yumuşak güzel bir ürün. Çift taraflı kullanabilirsiniz. Bir de çift kişiliği var. Bu da 180'e 220 santim ebatlarında 49,95. Asılabilir dolap düzenleyici tezgah altındaki dolap kapaklarına asılıyor ve gerçekten de güzel oluyor. Böyle bulaşık deterjanı, sünger koymak için 5 TL.
Şok Market geleneksel kampanyaları 25 lira ve üzeri alışverişlerde Yudum Kızartma Ustası özel kızartma yağı 2 litrelik 29 TL. Gerçekten yağlarda son zamanlarda ciddi bir fiyat artışı var. 25 lira ve üzeri hali bile 29 liraya yükselmiş durumda. Fairy losyon bulaşık sıvısı 1400 ml hacminde 25 lira ve üzeri alışverişlerde bu da 11 TL'ye düşüyor.